Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu hafta sizinle kitap ayracı yapacağız. Kitap ayracı için kare bir kağıt lazım bize. A4 kağıdını kareye dönüştürerek oluşturabilirsiniz. Birinci aşamamız. Kağıdımızı iki sivri uç kısmından katlayarak birleştiriyoruz. Ve elimizle iyice bastırarak çizginin belli olmasını sağlıyoruz. İkinci aşamamız iki yan kısımda kalan kulak diyelim bunlara. İki sivri kulağı birbiri üzerine gelecek şekilde katlayıp yine çizgimizi, katlama yerindeki çizgimizi netleştiriyoruz. Daha sonra ortada çizgi oluştuktan sonra açıyoruz ve zaten katladığımızda bakın iki kat olmuştu. Bu sivri kısmından katlı olan kısma tam gelecek şekilde sivri ucu geriye doğru katlayıp yine net bir çizgi oluşturuyorum. Daha sonra iki tane yine kulak dediğimiz kısımları arkadaşlar ortadaki net çizgiye katlayarak orta kısmındaki çizgide birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra bakın katlama esnasında zaten bu kısımda gizli bir cep oluşmuştu. Bu iki kulakçığı bu gizli cebin içine kıvırarak katlıyorum ve onları gizledim. Gizledikten sonra yine elimle netleşsin diye çizgileri bastırdım. Ve bakın bu şekilde şapka gibi de tabir edebilirsiniz. Bir boşluk oluştu. Ben daha önceden hazırlamıştım. Bu şekilde bir çizim yaptım. Siz nasıl isterseniz yapabilirsiniz burayı. Daha sonra da zaten bakın açık bir alan oluştuğu için bu açık alanı okuduğunuz bir kitaba kaldığınız yeri belirlemek için takarak ayraç olarak kullanabilirsiniz. Renkli bir hafta olmasını diliyorum sevgili öğrencilerim. Sağlıkla kalın inşallah. Hoşça kalın.